Merhabalar, ben Seher Kömürcü. Bu uygulamamızda Creo Parametric iki sıfır kullanarak Revolve, Extrude ya da dışarıdan sketch alma gibi metotlarla, e, bir crank mill oluşturacağız. Şimdi adım adım uygulamalarımızı yapalım. Öncelikle yeni bir part dosyası açıyorum. Crank mill'imin en uç kısmı ile başlayacağım. Oldukça küçük bir parça olacak ve bunu Revolve ile oluşturacağım. Bu yüzden gelip sağ plane'e bir sketch açtım. Kendime yaklaştırıyorum. Line chain'le gelip çizgilerimi seçmeye başlıyorum. Böyle bir sketch çizdim. Orta tuşla da line'dan çıktım. Toplam boyum yirmi iki olsun. Alt tarafa geçti. Önemli değil. Dinamik olarak değiştirebilirim. Çapım için yarı çapları buraya giriyorum. Burası iki buçuk olsun. Burası şöyle iki olsun. Burası da on iki olsun. Sketch'imi çizdim. Herhangi bir problem yok. Nereden anlıyorum? Orta kısım dolu ve turuncu renkte gözüküyor. OK dedim. Şimdi revolve komutuna giriyorum. Revolve komutu döndürmek istediğiniz yere göre seçimlerinizi yaparsınız. Daha sonra da sketch'inizi o doğrultuda döndürürsünüz. Ben gelip buradaki çizgiyi seçerek bu çizgi etrafında sketch'imi döndürmek istediğimi söylüyorum. Bakın üç yüz altmış derece döndürdü ama siz dilerseniz bunu farklı açılarda da yapabilirsiniz. İsterseniz bunu buradaki beyaz direkt handle'la yapabilirsiniz. İsterseniz direkt gelip buraya istediğiniz açıyı yazabilirsiniz. Daha sonra revolve'uma gelip OK diyorum. Crank millimin uç kısmını oluşturdum. Şimdi burada küçük bir parçayı kesmem gerekir. Bunu nasıl yaparım? Sketch'e gelip bir düzlem seçiyorum kendime. Daha sonra project komutu kullanacağım. Burada yeniden bir çizgi seçmeyeceğim ya da çizgi çekmeyeceğim. Olan çizgiyi kullanacağım. Nasıl olacak? Project'e geldim. Şu çizgiyi seçerek bunu kullanmak istediğimi söylüyorum. Close dedim. Daha sonra da line'a gelerek keseceğim alanı belirledim. Bu alan dışında kalan yerleri temizliyorum. Sketch'ime OK dedim. Şu sketch'te Extrude'a tıklayarak daha rahat görebiliriz. Şu bölgeyi kesmek istiyorum. Bunun için Remove Material'a tıklıyorum. OK. Şimdi düz bir extrude'la parçamızın ana gövdesini oluşturacağız. Sketch deyip buradaki yüzeyi seçtim.
Bir çap çiziyorum. Yaklaşık on üç olacak. OK diyerek Extrude'a geldim. Boyu da yaklaşık olarak otuz olsun. OK dedim. Şöyle baktığımız zaman plane'lerimizi de açalım. Bu plane ve buradaki yüzey birbirine paralel. Ben bunlara ve hatta buradaki aksise dereceli olarak bir plane açıp bu plane'e sketch açacağım. Bunun için datum bölümünden plane'e gelip tıklıyorum. Aksisi seçtim. Kontrolü basılı tutuyorum. Buradaki plane'i seçtim. Dereceli bir plane oluştu. Dilerseniz bu dereceyi değiştirebilirsiniz. Şöyle oynayabilirsiniz. OK dedim. Daha sonra bu plane'i seçip sketch'e tıklıyorum. Plane'lerimi kapatıyorum daha rahat çizim yapabilmek için. İki tane daire. Tam gelip aksisin üzerine çizim yapıyorum. İkisinin çaplarını da aynı çizdim. Çapa da dört dedim. Buradaki mesafeleri ayarlamanız da mümkün. Burası yirmi olsun. Burası da on altı olsun. Şöyle birleşik. Daha sonra tangent line'ımı alıyorum. Dairelerde herhangi bir yere tıklıyorum. Neresi olduğu önemsiz. İsterseniz şuradan tıklayabilirsiniz. Gelip buradan tanjantını çizecektir. Şimdi baktığımız zaman kırmızı noktalar ortaya çıktı. Bu açık uçlu kenarlar var demek normal şartlarda ama burada durum biraz daha farklı. Çünkü kapalı alan birden fazla. Hangisini kapalı olan olarak seçecek, hangisini açık bölge olarak bırakacak. Bunu seç, sizin seçmeniz gerekiyor. Trim'e geliyorum. İçteki bölümleri şu şekilde temizleyerek sketch'imi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı noktalar artık kayboldu. Sketch'imi tamamladıktan sonra Extrude'a tıklıyorum ve bunu bu yönde kesiyorum. Okay. Şimdi dışarıdan bir sketch alarak bunu partımın üzerine eklemek istiyorum. Gene sketch'e girdim. Bu yüzeyi seçiyorum ve sketch dedim. Kendim bir sketch çizmeyeceğim. Hazır olanı çağıracağım. Bunun için Get Data'dan File System'e girdim. Hazırlanmış olan sketch'i seçtim. Gelip burada bakın ucunda bir şey var. İmlecimin ucunda bir artı var. Buradan buna bağlı olan bir şeyler olduğunu anlayabilirim. Gelip boş bir alana tıkladım. Sketch'im belirdi. İsterseniz bu bölgelerden, isterseniz gelip direkt sketch'in üzerinden bunlara müdahale edebilirsiniz. Buradan skalaya müdahale edebilirim. bir. Birebir ölçüde gelecek. İsterseniz açıyla döndürme işlemi de yapabilirsiniz. Dilerseniz buradan, dilerseniz buradan.
Tam göbekteki çarpıdan tutarak gelip bunu merkezime oturtuyorum. Okey. Sketch'im oldu. İsterseniz buradaki, e, ölçülerin üzerine tıklayarak bu ölçülerle oynayabilirsiniz. Onay verdim. Geriye sadece extrude yapmam kaldı. Şöyle yaklaşık sekiz olarak da bir kalınlık verdim. Hole komutunu görelim. Hole komutu normal şartlarda nasıl yapabiliriz? Bir sketch açıp daha sonra da extrude'da kesim işlemini yapabiliriz. Ama hole komutu sayesinde sketch'e ve extrude'a gerek kalmaz. Ee, ayrıca standart deliklerde delinebilir. Hole komutuna geldim. Delik delmek istediğim yüzeyi seçiyorum. Deliğimi bıraktı ama şu an aktif değil. Bunun sebebi şurada iki tane yeşil direkt handle var. Benden referans istiyor. Normal şartlarda çok rahat bir şekilde gelip çizgilerin ya da kenarların üzerine bu noktaları bırakarak referanslarınızı seçebilirsiniz. Ama burada olduğu gibi eğimli yüzeylerde bunları tutturabilmek oldukça zordur. Bu nedenle datum plane'lerden referans alabiliriz. İsterseniz gelip birebir datum plane'i seçebilirsiniz şu şekilde. Dilerseniz sağ tıklayarak referans belirtmek istiyorum deyip şu şekilde referansınızı belirtebilirsiniz. Daha sonra burada çapıyla oynamanız ya da bunun konumuyla oynamanız mümkün. Şuradan boyuyla oynamanız da mümkün. Size kalmış. OK diyerek hole'ümü de oluşturdum. Normalde doğru olan illa önce sketch'in açılıp, açılıp daha sonra extrude'un yapılması değildir. Dilerseniz buradaki model ağacınızı kısaltmak için önce extrude komutuna girip buna bağlı olan bir sketch de yaratabilirsiniz. Nasıl yaparız? Plane'lerimi kapattım. Extrude komutuma giriyorum. Hemen buradan sketch'e tıklıyorum. Sketch açmak istediğim yüzeyi seçiyorum ve sketch dedim. Gördüğünüz gibi burası da otomatik olarak değişti. Küçük bir daire çiziyorum buraya. Sketch'ime onay verdim. Bakın extrude komutunun içindeyim ama burası pasif durumda. Play'i tıklayarak burayı aktif hale getiriyorum. Ve bir kalınlık veriyorum. OK dedim. Normal şartlarda burada olan sketchler gördüğünüz gibi dışarıda duruyor. Ama içten açarak yaptığım sketch burada bunun altında duruyor. Şimdi yuvaya pah kıralım. Gelip tek bir kenarı seçtim. Kontrolü basılı tutarak bir de burayı seçtim. Dilerseniz buradan, dilerseniz buradan ölçüsüyle oynayabilirsiniz. Şu şekilde. Daha sonra da onay veriyorum. Çok basit komutlar kullanarak bir crank mili oluşturduk. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Bir dahaki uygulamalarımızda görüşmek üzere.